Benim herkesi, o da benim herkesim, serseri bir çocuğum, o ise
Şimdi neden bana yabancısın sen?
Güzellik bir bütün asla olamaz sadece dış görünüş. Güzel kızlar patron.
Kalbimden vurdun beni seni.
Soluk birer pembe gül kokluyorlar.
Tek cezan kimsesiz kalmak olsun.
You gotta go like this.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Aldın yarim, tek dostum kadehler miydi?
Kalır mı bana?
Ben derinde.
Sadece mutlu olmak istiyorum. Ama olamıyorum. İçime bir kurşun saplanmış. Nefes aldıkça batıyor. Acıyor.
Hayatını mahvet.
Ne istedin vermedim, aylar oldu gelmedin bana.